Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sevgili dostlar, bugün Riyazu's-Salihin dersimizde güzel ahlaklardan olan hayadan bahsetmeye çalışacağız inşallah. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu konudaki emirlerini ve nasihatlerini aktarmaya çalışacağız. İmran İbni Husayn radıyallahu teala anhuma Efendimiz'den rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. El hayâ'u lâ ye'tî illâ bi hayr. Haya ancak hayır getirir, güzellik getirir. Bir işte haya var ise, bir kimsede haya var ise ve hayalı ise onda hayırdan başka hiçbir şey yoktur. Hadis-i şerifimiz kitabımızın 681. hadis-i şerifi. Başka bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ lem testahi fesna' mâ şi'te" buyurmuştur. Eğer haya etmiyor isen istediğini yap, dilediğini yap. Peki bu haya ne demektir? Haya etmiyor isek dilediğimizi yapmak ne demektir? Haya etmiyor isek dilediğimizi yapmak ile muhatap olmak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin burada buyurduğu mana iki yönlüdür. Ya eğer Allah azze ve celle'den ve onun seni her daim müşahede etmesinden, gözetmesinden, seni her daim gözlemesinden utanmıyor isen, haya etmiyor isen, o zaman nefsinin arzu ve isteklerine, şehvetlerine ve nefsinin seni yönlendirdiği rezilliklere meylet. Git, Allah Azze ve Celle sana bunun karşılığını verecektir. Hiç şüphesiz. Ya da bu neyi yapıp neyi yapmamamızı bize öğretiyor. Eğer haya etmiyorsan yap. Haya etmediğin şeyi yap derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani bir iş yapacağın zaman bak. Eğer o işte Allah Azze ve Celle'den ve insanlardan haya etmiyorsan onu yap. Hiç şüphesiz o ya taat-ı ibadettir, ya güzel bir ahlaktır, ya da güzel bir meziyettir. Ama eğer insanlara karşı veya Allahu Teala'ya karşı haya ettiğin bir mesele ise o zaman ondan geri dur. Hiç şüphesiz o kötü bir ahlaktır. Peki bu haya ne demektir? Haya demek Kulu kabih işlerin, kötü fiillerin terk etmesine sevk eden ve güzel fiillerin, güzel işlerin de yapılmasına sevk eden güzel bir ahlaktır. Yani eğer haya var ise kötü işleri terk etmemize sevk eder, güzel fiilleri, güzel işleri ise yapmamıza sevk eder bizi. Rabbim bizleri haya sahibi kullarından eylesin. Bu vesileyle kötü ameller, yasaklar, Allah-u Teala'nın çizdiği hudutlardan geri duralım ve Rabbul Alemin'in bize emrettiği güzel işlere de yönelelim, meyledelim. İşte bütün güzel işlere sevk ettiği için ve kötü işlerin terk etmesine insanı götürdüğü için, yönelttiği için haya erdemi, haya ahlakı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el hayâ'u hayrun kulluhu buyurmuştur. Hayanın hepsi hayırdır. Çünkü ne kadar haya varsa o kadar seni kötü işlerden terk ettirir ve o kadar güzel işlere seni sevk eder. Ama dinen, şer'an güzel olan şeylerden utanma duygusu aslında haya değildir. Mesela dinimizin bize emrettiği bir şeyi öğrenmek namına bir alime gidip soru sormaktan utanmak haya değildir. Aslında bu mezmum olan, kötü görülen bir şeydir. Onun için dinde utanma olmadığını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadis-i şerifinde buyurmuştur. Ve meşhur ihsan hadisinde Hz. Cibril aleyhisselamın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip bir insan suretinde imanı, İslam'ı ve ihsanı sorduğu hadis-i şerifinde şöyle bir şey geçiyor. فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ اِلَى رُكْبَتَيْهِ وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ. Geldi Cibril aleyhisselam dizlerini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizlerine yapıştırdı ve elini onun baldırlarının üzerine koydu. İşte burada Cibril aleyhisselam bütün o olayda bize dinimizi öğretmeye geldiği gibi bu hareketlerinde de dinimizi öğretiyor. Yani bakın ben geldim ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizine dizimi yapıştırdım ve elimi baldırlarına koydum. Yani dinde utanma yoktur. Dini meselelerimizde öğrenmek için, çünkü Allah-u Teala'nın emirlerini öğrenirsek yerine getirebiliriz. Nehilerini, yasaklarını öğrenirsek kaçabileceğimizden dolayı utanmayacağız ve alimlerden dinimizi soracağız. Bu konuda sahabe-i kiram efendilerimizin hanımları hiç utanmadıkları için dinleri hakkında sual etmekten Hazreti Ayşe annemiz onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Ni'men nisa'u nisa'ul ensar. Ensarın hanımları ne kadar güzel hanımlardır. Hanımlık vasıflarından en güzel vasıflarını kendilerinde toplamışlardır.
Lem yemna'hunnel hayâ'u en yes'elne an emri dinihim. Hayaları onları dini meseleleri hakkında sual etmekten engellemez. Demek ki dinde soru sormaktan geri durmak aslında güzel olan bir haya çeşidi değildir. Dini meselelerimizi öğreneceğiz. Ama hayanın hakikati, hatta en azı, hakikatinin en azı şudur ki Allahu Teala'nın seni yasakladığı bir vaziyet üzere görmemesi ve her daim emrettiği ahval üzere bulunman. Eğer sen her halinde ve durumlarında otururken, kalkarken, yürürken, giderken, gelirken, yerken, içerken, ibadetlerinde ve sıradan işlerinde Allah Azze ve Celle'nin seni emrettiği bir durumda isen, emrettiği bir hal üzere yaşıyor isen ve hiçbir halinde onun yasakladığı durumlarda bulunmuyorsan, Allah seni bu halletlerde görmüyor ise işte sen hayalısın demektir. Ve bu da hayanın en düşük mertebesidir buyurulmuştur. Hayanın kemali ise kulun kalbinden Allah Celle Celaluhu dışında hiçbir şey irade etmemesidir. İşte şu sözün hakikati hayanın kemaline erişme duasıdır. İlahi ente maksudi ve ridake matlubi. Allah'ım benim maksudum sensin. Benim kastettiğim yol sensin. Ve benim isteğim senin rızandır ya Rabbi. Hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu ve ridvanun minallahi ekber. Allah Azze ve Celle'nin rızası en büyük şeydir buyurmuştur. Cennetten de daha büyüktür, cehennemden azat olmaktan da daha büyüktür. O sebepten Allah Azze ve Celle'nin rızasını istemek ve her daim kalbi bununla iştigal ettirmek hayanın kemalidir. Bu da ancak kamil ve mükemmel zatlarda bulunur. İşte onlardan birisi de Hazreti Rabiatul Adeviye annemizdir. Kendisi şöyle söylemiştir. Leyteke terda vel enamu gidab. Allah'ım keşke sen razı olsan ve bütün mahlukat bana kızsa. Herkes bana dargın olsa ve kızgın olsa ama sen benden razı olsan ya Rabbi. Leyteke tahlu vel hayatu merira. Keşke sen tatlı olsan ve bütün hayat bana acı olsa. İşte bu haya hususunda Rabbul Alemin'in rızasını her şeyden önde tutan salih insanların kemal noktasıdır. Her zaman kalpte Rabbul Alemin'i irade etmek ve onun dışında başka bir şey düşünmemek. Rabbim haya sahibi kamil insanların meclislerinden bizleri ayırmasın ve bize de hayalı olmayı nasip eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde ashabına şöyle seslendi. İmam Tirmizi'nin, İmam Ahmed ve Hakim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte şöyle buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İstahyu minallahi hakkal haya. Allah'tan hakkıyla haya edin. Allah'tan hakkıyla haya edin. Defalarca Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyledi. Bunu söylediği zaman sahabe-i kiram şöyle dediler. İnna lenestahyi ya Nebiyallah velhamdülillah. Ey Allah'ın peygamberi, hamdolsun Allah'a ki biz Allah'tan haya ediyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu söz üzerine leyse zalik. Ben onu söylemiyorum. Velakinnel istihyâe minallahi hakkal haya. Ama Allah'tan hakkıyla haya etmek şudur diyorum. En tahfazar ra'se ve mâ va'a. Kafanı ve içindekileri, zihnini muhafaza etmendir. Kötü düşünceleri zihninden atmandır. Allah'tan hakkıyla haya etmen vel batne ve ma hava. Karnını ve içindekileri muhafaza etmendir. Karnına helal olmayan bir lokma sokmamandır. Ve en tezkurel mevte vel bila. Ölümü ve öldüğün zaman çürümeyi düşünmendir. Her zaman o lezzetleri kesici olan ölümü hayal etmendir. Ölümü tefekkür etmen ve ölüm rabıtası yapman, kalbini ölüm ile bağlaman, ölümle bağlantı kurmandır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Femen feale zalik. İşte kim bunları yaparsa fakat istahya minallahi hakkal haya. O zaman Allah Celle Celaluhu'dan hakkıyla haya etmiş olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Allah'a karşı hayalı olun, hakkıyla haya edin sözünü defaatle tekrar etti, etti ve sahabe-i kiramın hepsi orada gözyaşlarına boğuldular. Sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim kendisine karşı hakkıyla haya edebilmeyi nasip eylesin.
Yine hadis-i şerifte Erba'un min sunenil murselin. Dört şey var ki Resullerin, peygamberlerin sünnetlerindendir buyurulmuştur. Et-taattur, güzel koku sürülmek, ve nikah, evlenmek, ve sivak, dişleri misvaklamak, vel haya ve haya etmek. Allah Azze ve Celle'ye karşı hayalı olmak bütün peygamberlerin sünnetlerindendir. Rabbim bizleri peygamberlerimizin sünnetlerine tabi olmayı ve onların sünnetleriyle ahlaklanmayı nasip eylesin. Fudayl İbni İyad rahimehullah şöyle buyurmuştur. Hamsetun min alamat şaka. Beş şey vardır ki şakavet alametidir. Yani kişinin bedbaht olduğuna delalet eder. El kasvetu fil kalp. Kalpteki katılık. Kalbinde bir katılık var ise, kalbin yumuşak değilse, yumuşamıyor ise, halim olamıyor isen, o zaman sen bedbaht olmuşsun. Bedbahtlık alameti vardır sende. Ve cumudul ayn. Göz kuruluğu. Eğer ağlayamıyor isen bedbahtlık alametidir. Ve killetul haya. Üçüncüsü ise az haya sahibi olmak. Rabbul Alemine karşı hayanın az olması. Haya etmediğinden dolayı onun yasakladığı şeylerde kendini bulman ve haya etmediğinden dolayı onun taat-ı ibadetine kendini sevk edememen. Ve rağbetu fid dünya, dünyaya rağbet etmek ve dünyayı istemek. Her zaman dünya mallarına talip olmak ve tulul emel ve dünya hususunda tulü emel yapmak. Uzağa dair, geleceğe dair sürekli yatırım planlarında olmak. Mümin isen ahiret yatırımları yapmakla mükellefsin. Haya sahibi olacağız ve ahiret yatırımı yapmaya çalışacağız ki Rabbim bizi bedbahtlıktan muhafaza etsin. Bir seferinde Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ağlarken buldu. Şöyle dedi. Ma yubkike ya Resulallah. Seni ağlatan nedir ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ahbereni Cibril ennallah yestahyi min abdin yeşibu fil İslami en yuazzibe. Cebrail geldi ve bana haber verdi. Dedi ki ben yaşlanmış, saçı sakalı ağarmış kuluma azap etmekten haya ederim.
Efela yestahyi şeyhu minallahi teala en yuznibe ve kad şabe fil İslam. Peki o yaşlı kişi İslam üzere yaşlandığı halde Allah'tan haya etmez mi? Buyurdu. Ben bu yüzden ağlıyorum ya Ömer dedi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayaya, haya ahlakına o kadar önem veriyordu ki Hazreti Enes Efendimiz anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün koyunlarının yanına gitti. Kendisinin birkaç koyunu var idi ve bir çoban tutmuştu o koyunları otlatsın diye. Çobanın koyunların yanında, hayvanların yanında elbiselerini çıkarttığını görünce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu çağırdı ve ona şöyle dedi. Kemleke indena min ecrik? Bizim yanımızda senin ne kadar alacağın var? Bizden ne kadar alacağın var deyince o çoban şöyle dedi. Ya Resulallah, elem uhsinir riayete vel vilaye? Ben çobanlığımı güzel yapamadım mı? Hayvanlara sahip çıkamadım mı? Diye üzülerek öyle deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem inni la uhibbu en yekune fiha men la yestahyi minallahi azze ve celle izâ hala. Ben yalnız kaldığında koyunlarımın yanında, sürümün yanında Allahu Teala'dan haya edilmemesini sevmiyorum. Yalnız dahi kalsak, hayvanların yanında dahi olsak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hayalı olmayı emretmiştir. Anlatılır ki salihlerden bir zatı birisi gece vakti atı başında otlarken uyurken görmüş. Uyurken ona denk gelmiş ama çok hiç tekin olmayan tenha bir yerde, korkunç bir yerde uyuduğunu görünce onun yanına gidip burada uyumaktan korkmuyor musun diye sormuş. O kişi başını kaldırıp ona şöyle demiş. Estahyi minhu en ahafe gayrahu. Allah'tan başkasından korkmak hususunda Allahu Teala'dan haya ederim. İşte asıl haya Rabbul Aleminden korkmak ve onun dışındaki bütün korkuları da kalbinden atmak demektir. Salih zat bunu söyledikten sonra başını indirip tekrar uyumuş. Rabbim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel ahlakı olan haya süsüyle bizi süslesin ve salihlerin hayalarıyla bizi edeplendirsin. Değerli dostlar, bugün güzel ahlakların en güzellerinden olan hayadan bahsetmeye çalıştık. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Allahu Teala'ya emanet olun.